Start verildi ve açık Sakarya koşusu başladı. Orta kulvardan Agapia koşuyu force ediyor. Bold Pilot'un önünde 1 numaralı Bohem ve 3 numaralı Hakan bir boy sonra koşuya başlıyorlar. Dış kulvardan Vira Vira atak yaparak iç kulvardaki Agapia ile tek tay gibi oluyor. Üçüncülükte Mihriban, dördüncülükte Bold Pilot şeklinde 1600 startı geçiliyor. Orta kulvardan Vira Vira koşunun liderliğini yapıyor. Fark yarım boy. İçinden Agapia mücadeleyi bırakmıyor. Sağ arasında Mihriban. Daha sonra Bold Pilot doldurup gelen Bohem. Black Pearl daha sonra 2 boy kadar geride Hakan şeklinde 1200 startına doğru gidiyoruz. Vira Vira yarım boyluk liderliğini 1200 startı geçilirken koruyor. İç kulvardan tekrar 5 numaralı Agapia atak yapıyor. Bunun sonrasından Mihriban atak yapmaya çalışıyor. Bunun içinde Bold Pilot şeklinde son 1000 starta geçiliyor. Vira Vira liderliğini koruyor. Fark yaklaşık yarım boy. Hemen iç kulvarından Agapia atak yapıyor. Bir boy kadar Mihriban. İçine Bold Pilot geliyor ve son 800'e doğru gelirken Agapia geliyor. Son 800 geçildikten sonra Vira Vira ile tek tay gibi oluyor. Bunların iki boy kadar gerilerinde Bold Pilot üçüncülüğe sarkıyor. Bunun sonrasında Mihriban son 600'e doğru geliyor. İç kulvarda 5 numaralı Agapia, dış kulvarda Vira Vira tek tay gibi son 600'ü birlikte geçiyorlar sayın yarışseverler. Üçüncülükte Bold Pilot, hemen dışında Mihriban'ı görüyorum ve son viraj dönüyor. İç kulvardan Agapia şimdi koşunun liderliğini Vira Vira ile paylaşıyor. Ortalarından da 2 numaralı Bold Pilot, en dış kulvardan da 1 numaralı Bohem atak yapıyor. Son 400 geçiyor orta kulvardan 2 numaralı Bold Pilot geliyor. Bohem'le liderlik mücadelesi yapıyor. Son 300'e doğru geliyoruz. Orta kulvarda Bold Pilot dışında Bohem arasında birincilik mücadelesi sürüyor. En dış kulvardan da 6 numaralı Black Pearl atak yapıyor. Bold Pilot hakim oluyor. Bir boy fark yapıyor Bohem ve dış kulvardan Black Pearl atak yapıyorlar ama 1,5 boy kadar 2 numaralı Bold Pilot koşunun lideri, Bohem'in önünde koşuyor. 2 numaralı Bold Pilot kazanıyor. 1 numaralı Bohem ikinci, 6 numaralı Black Pearl üçüncü, 5 numaralı Agapia dördüncü olarak bu yarışı tamamlıyor.